Bir polisimiz Apo denen caniye, bu milleti Türküyle, Kürdüyle, efendime söyleyeyim Alevisiyle, Sünnisiyle bu milletin düşmanı, bu milletin maddi manevi çok büyük zararlara uğratmış bir terör örgütüne muhatap kabul edilmesini hazmedememiş bir polisimiz buna ciddi olarak tepki gösteriyor. Ya bu polis, polis olurken asker, polis bu millete fedai olmaya yemin ediyor. O çocukluğundan beri bu millete fedai olmayı ruhunda, vicdanında fedai olmaya azmetmiş. Şimdi Apo denen haine önder denmesini hazmedemiyor. Barzani'nin işte o Cizre'deki o korucu, koruyucularıyla, işte güvenlik personeliyle Barzani'ye yaptırılan şovu hazmedemiyor ve buna tepki gösteriyor. Karşılığında işte medyada alçağın biri diyor ki işte polis diyor FETÖ'yle irtibatı varmış falan filan. Ya alçak, alçak. Bugün ondan sonra FETÖ'cüler tepe kadrolarda kadrolaşıyor. Cumhurbaşkanımızın ihanet dediği seviyede bir yığın kadrolaşma var. Ondan sonra e, general general yapılıyor, istihbarat ondan sonra şube müdürü yapılıyor. Kara kuvvetleri seviyesinde düşünün. Bütün bunlar oluyorken ondan sonra gıkın çıkmıyor. Hiç FETÖ ile alakası olmayan bir adama FETÖ'cülük itham ediyorsun. Ya bu nasıl bir kansızlık? Bu nasıl bir alçaklık? Bir silahlı kuvvetler mensubunun bir ondan sonra emniyet teşkilatımızdan, yani bu milletin beline silah koyup ondan sonra dağda benim menfaatlerimi bekle dediği vatan evlatlarının bunu hazmetmesini, Apo'ya önder denmesini, efendime söyleyeyim ihanete bu hain insanların yeniyorken muhatap kabul edilmesini ruhlarında ve vicdanlarında nasıl kabul edeceklerini düşünüyorsunuz? Bu kolay bir şey mi? Önce o askerimizi, polisimizi, korucularımızı anlamaya çalışın. Öyle kendiniz rahat yerden bu FETÖ'cüymüş, bilmem neymiş ithamını da bırakın. FETÖ'cüyü de siyasette arayın. İktidarıyla, muhalefetiyle.
Seçimleri Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün, bugün o Öcalan'a sayın diyerek, sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı.
Helal olsun sana.
Artık yeter.
Helal olsun.
Ben yedi Haziran bin dokuz yüz doksan beş yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluşu